Arkadaşlar bugün odamdaki mistik şeylere bak. İlk önceki üstümdeki, oğlum bu ne, gülmeyin ha. Oğlum mesela bu ne ya yani. Gece görsem korkarım. Yürü lan. Ana gitti harbiden. Sonra burada eşek var. Oğlum eşek sen niye burada duruyorsun ya, Allah Allah. Dur bari biraz beni gezdir. Gezdir. Gülmeyin ha. <laughs> Sonra burada iki kutu rulo kat var ama içi de boş. Şimşek McQueen ve Spider-Man'le yastık kılıfım var. Kaç. Şimdi şurada bir tane vardı. Bir yerlerle bu arkadaşlar. Ben çok hevesliydim. Oğlum ondan. Dur, bekleyin. Bir aralar arkadaşlarla bu çok hevesliydim. Yaptırmıştım. Bir gözü kayıp. Lan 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 lan. Götüm ağrıyor lan. Arkadaşlar götüm biraz ağrıyor, kusura bakmayın. Eski lavabom da şu şekilde. Şurada bir tane charm vardı. Şurada da bir tane göz vardı da gitti. Hadi görüşürüz. Ben bir hastaneye gidip geleyim.